Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle beraberiz. Bugün Alanya'nın en çok sevilen ve en çok tercih edilen kuaför salonlarından birindeyiz. Burada sadece saç kesimi yapılmıyor. Burada hem sohbet hem de insanların kendi tarzını bulduğu, kendini çok iyi hissettiği bir ortam var. Hem yerli hem yabancı müşterilerin, hatta inanır mısınız, Alanyaspor oyuncularının bile tercih ettiği o yerde bu işin, bu başarının perde arkasını sizlerle beraber öğreneceğiz. Hazırsanız bu samimi röportaja hep beraber başlayalım. Merhabalar, öncelikle sizi çok kısa bir şekilde tanıyalım ve bu kuaförlük serüveniniz nasıl başladı? Yani bu işe başlamadan önce sizi sürükleyen veya bu, bu işi size motive eden şey neydi?
Merhaba, ismim Tarık Aydın. T T Hair Studio işletme sahiplerinden biriyim. Mesleğe çok küçük yaşta mahalle berberliğinde başladım aslında. Saçla uğraşmak, birisine yakışanı bulmak beni motive etti. İnsanların mutlu oluşunu görmek,
Daha çok tarzını ortaya çıkarmak diyebiliriz.
evet, daha çok tarzını ortaya çıkarmak bizi bağlayan oldu mesleğe.
Peki T T Hair Studio ailesine gelen müşterilere hizmet vermek, onları buradan mutlu göndermek size nasıl bir sorumluluk yüklüyor?
T T Hair Studio ailesinde çalışan herkes müşterilerini memnun göndermek için, müşterilerimizi memnun etmek için sorumluluk alırız. Bu bizim mesleğimizin en değerli parçalarından birisidir.
Peki sizin için bir saç kesimini en kaliteli yapan unsurlar nelerdir? Veya sizin kendinize özel bir saç stiliniz var mı?
Saç kesiminde en önemli nokta benim için müşteriyi doğru anlamak, doğru analiz etmektir. Müşterinin saç yapısına, yüz hatlarına göre model belirlemek çok önemlidir. Ondan sonra keskin hatlar, izsiz geçişler, net çizgiler çok önemlidir. Benim için net çizgi ve keskin hatlar tıraşın en önemli detaylarından bir, detaylarından birisidir.
Evet, Tarık Bey'le çok güzel bir sohbetin arkasından bir de şimdi bu işin mutfağında olan, müşterilerle dükkanda daha çok zaman geçiren iş arkadaşlarından dinleyelim.
Merhabalar, sorularıma geçmeden önce sizi çok ufak tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki. İsmim Kenan. T T Hair Studio ailesinde yaklaşık beş senedir hizmet veriyorum.
Şimdi sizi çok kısa tanıdıktan sonra sizler için hazırladığımız sorulara geçiyorum. Öncelikle Alanya gibi bir yerde kuaförlük yapıyorsunuz ve çok geniş bir turizm yeri olduğu için farklı kültürlerden farklı insanlar geliyor. Peki bunun size göre nasıl avantajları, nasıl dezavantajları oluyor?
Benim için başarı dükkandan çıkarken insanların yüzündeki memnuniyet, onları mutlu etmek, onları mutlu edebilmek. Ee, benim e, bugün ise benim buraya gelmemdeki e, en önemli sebep ise işlerimi bir tık daha ileri seviyeye çıkartmak.
Bugün bizlere kapılarını açıp hem mesleğin güzelliğini hem de kendi hikayelerini anlattıkları için çok teşekkür ederiz. Bu işin sadece makas arkasında olmadığını, emek, sevgi ve sabırın olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Eğer siz de bu videomuzu beğendiyseniz, böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.